Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan tarım dışı istihdam verisinin beklenti altında gerçekleşmesiyle birlikte gerileyen dolar endeksi, Amerika Birleşik Devletleri tahvil getirileri ons altındaki yukarı yönlü hareketleri kuvvetlendiren unsur olarak karşımıza çıktı. Haftaya bin dokuz yüz dolar seviyesinin altında başlayan ons altın, hafta içerisinde açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri tüfe endeksi ile fiyatlamalarda oynaklığa neden olabilir. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda bin sekiz yüz doksan ve bin dokuz yüz dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarını görmemiz durumunda ise bin sekiz yüz yetmiş beş ve bin sekiz yüz altmış beş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisinin beklentinin altında açıklanması sonrasında ons altının değer kazandığını görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri tahvil getirilerindeki yatay seyir sürerken ons altının yatay bir bantta hareket etmesini bekliyorum. Döviz kurundaki yukarı yönlü hareketlerin devam etmesiyle birlikte gram altındaki kazançların arttığını görüyoruz. Gram altına teknik olarak baktığımızda gram altında yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde beş yüz otuz ve beş yüz kırk Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü bir hareketlerin olması durumunda ise beş yüz yirmi ve beş yüz on Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise İngiltere ekonomisi açıklanan P M I verilerine bakıldığında toparlanma emarelerini net bir şekilde gösterirken Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisinin beklenti altında gelmesi paritedeki hareketliliği artırdığını gördük.
İngiltere'de aşılanmanın hız kazanmasına rağmen önlemlerin gevşetilmesi için acele de edilmiyor. Geçtiğimiz hafta açıklanan rakamlara göre nüfusun yüzde yetmiş beşi ilk doz aşısını yaptırmış durumda. Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim paritede olası yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda bir virgül kırk bir altmış ve bir virgül kırk bir seksen beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise bir virgül kırk bir yirmi ve bir virgül kırk bir on seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Dolar yen paritesinde ise dolar endeksindeki görülen geri çekilme ve Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil getirilerindeki düşüş, dolar yen paritesinde de satışların hızlanmasına neden oldu. Japonya ekonomisi ile tahmini yayınlanan O E C D ekonominin iki bin yirmi bir yılında yüzde iki virgül altı büyümesi bekleniliyor. Japonya hükümeti tüketim harcamaları ve işletme koşullarına yönelik görünüm beklentilerini düşürürken, dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesi durumunda yüz dokuz virgül seksen ve yüz on virgül kırk seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise yüz dokuz ve yüz sekiz virgül altmış seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.